Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Ee, bu seferki ürünümüz Huawei'in A X üç Pro Wi-Fi altı destekli e, router'ı, wireless router'ı. E, bu henüz Türkiye'de satışa sunulmadı. Ben bunu Banggood'dan aldım. E, ürünün özelliği Wi-Fi altı e, hızlarını desteklemesi. Wi-Fi altı nedir? Wi-Fi beşten farkı e, daha hızlı, e, daha stabil e, wireless connection sunması. E, burada Wi-Fi altı Plus yazıyor. Wi-Fi altı Plus sadece Huawei'in ve de e, yine Huawei'in diğer model, diğer e, telefonları, e, diğer yan markalarda kullanılan bir özellik. E, eğer o telefonlarınız varsa çok daha hızlı kullanabiliyorsunuz. E, ben bundan iki tane aldım. Bunları mesh olarak çalıştıracağım. E, mesh özelliği var bu iki cihazın. E, evde böylece wireless kullanılmayan e, yer kalmayacak. E, şimdi kutu açılışına geçelim. Çok e, fazla bir şey yok kutunun içinde. Cihazımız böyle bir şey. Cihazımızı açalım. Gayet sade bir e, yapısı var cihazın. E, dört tane anteni var. E, üzerinde bir açma kapama tuşu, bir reset tuşu var. Ayrıca telefonunuzda N F C özelliği varsa telefonunuzu dokundurarak e, direkt e, wireless bağlantısını sağla, e, telefonunuza wireless bağlayabiliyorsunuz cihazı. Arkasında dört tane gigabit Ethernet portu var. Bir tane de e, güç girişi var. E, altında uygulamayla beraber cihazı kurabileceğiniz bir e, Q R kod var. Bu Q R kodu tan-, tarayarak Huawei'in e, application'ını, e, mobile application'ında bu cihazı kurabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir mobile application'ı var cihazın. E, onun üzerinden, e, birçok şeyi, e, evinizdeki network ile ilgili birçok şeyi, e, özelleştirebiliyorsunuz. E, burada bir küçük şey var. Burada da sadece adaptörü var. on iki voltluk bir adaptör. E, tamamen Çince bir, e, kullanım kılavuzu var. E, ama kullanım kılavuzuyla çok fazla işiniz yok. Cihazı alıp, e, ba-, e, normal network'e bağlayıp wireless'a bağlandığınız zaman zaten uygulama Huawei'in, e, H-Link diye bir uygulaması var. Bu uygulama zaten direkt olarak cihazı buluyor. O İngilizce, Türkçesi de var. Oradan sonra zaten sıkıntı yok. Ee, cihazla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu da, e, kısa bir video olacak zaten. Çok fazla gösterecek, anlatacak bir şey yok. Ee, wireless, hem bir şundan da bahsetmek lazım. Cihazın, e, içinde oldukça güçlü bir işlemci ve beş yüz on iki, e, megabaytlık bir hafıza var. E, bu da evinizde çok fazla va-, e, wireless istemci varsa, çok fazla cihaz varsa, e, bu cihazların, e, Çok daha rahat çalışmasını sağlıyor. Benim evimde akıllı ev sistemleri olduğu için çok fazla wireless işlemci var. E, o yüzden de cihazın bu özelliğinden de yararlanacağım. E, güçlü bir işlemcisi var dediğim gibi. Aynı zamanda Wi-Fi altı destekli e, ilk routerlardan, e, fiyatı oldukça uygun. Banggood üzerinden alırsanız e, diğer Wi-Fi altı cihazlarla karşılaştırıldığında e, artık Wi-Fi altıya geçmenin yavaş yavaş zamanı geldi. E, mesela Note on, Samsung'lar Note on Plus'tan itibaren, Note ondan itibaren e, Wi-Fi altıyı destekliyorlar. E, yeni çıkan laptoplar yine Wi-Fi altıyı destekliyor. E, mesela Oculus Link Quest'in yeni çıkan versiyonu Wi-Fi altıyı destekliyor yine. E, yani bu Wi-Fi altı ile beraber Gigabit Ethernet'ten daha yüksek hızlara çıkabiliyorsunuz. bir, bir, bir buçuk, hatta iki gigabit hızlara ulaşabiliyorsunuz. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka bir kutu açılışında görüşmek üzere. Hoşça kalın.